Hepinize günaydın arkadaşlar, nasılsınız? Biz böyle baba ve kızları olarak yola çıktık. Seda'yı PTT'ye bırakacağız ürünlerini bırakmak için.
Arkadaşlar sor bakayım ben zayıflamış mıyım?
Onu zaten söylüyorlar baba. <laughs>
24 kilo verdim.
Maşallah maşallah. Maskem de geriye gitmiş. Seda biliyorsunuz ki satışa başladı. Kıyafet falan satıyor. Bay Seda Akdere diye girip ürünlerine bakabilirsiniz. Güzel şeyler var. Üstündeki oğlum yok. Oradan da baba kemerini tak da. Oradan da birkaç işimiz var. Bu marangoz abiyi getireceğiz, Zeki amcayı. O dolaba baktıracağız. Benim meşhur mutfak dolabıma. Sonra bugün Rıdvan'a damatlık alacağız. Sonra benim gelinliğimi teslim alacağız. Bugün böyle bir işlerimiz var yani. Sizi de tabii ki de yanımda götürmek istiyorum. Hadi o zaman gün başlasın. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik babamla birlikte. Zeki amcayı da getirdik dolaba bakması için. Baktı. Bayağı bir şeyler söyledi. Bir de hatırlıyor musunuz? Şu şöyle göstereceğim bir saniye. Şu klimanın çıktığı yere diğer gelen abi oraya hiçbir şey olmaz demişti. Zeki amca dedi ki neden olmasın yani, buraya özel çiviler var dedi. Ben orayı da yaparım dedi. Sağ olsun onu da oraya da yaptıracağız. Orası da kapansın çünkü kötü görüntü olmasın. İçine de en azından böyle kavanozlarımı koyabileceğim biraz uzunlukta yaptırdım. Diğer dolabı da işte bugün yarın halledecek. Çok şükür içim rahatladı. Dolap sağlam dedi ama şöyle tutup çektiğinde neredeyse elinde kalıyordu yani, öyle söyleyeyim. Hiç korkma dedi, ben ayarlayacağım dedi. İçim rahatladı. Şimdi babam tekrardan Zeki amcaya bırakmaya gitti. Ben de evde dün yıkamış olduğumuz tabağı, çanağı yerlerine yerleştirdim. Tabii öylesine. Şimdi kamerayı çevirip size göstereceğim nasıl yaptığımı. Şöyle hemen gidelim hatta birlikte. Şu büyük bardakları buraya koydum. Böyle yaptım. Zaten büyük ihtimalle büyük bardaklar buraya kalır. Annem bazılarının yazısını çıkartmayı unutmuş. Bunlar şimdilik burada. Sonra günlük yemek tabaklarımı da buraya koydum. Ama bardakları da şimdilik buraya koydum. Tabii ki de bardakların yeri değişecek. Bu bardaklar büyük ihtimalle bu dolabın içine girecek arkadaşlar. Sık kullanmadığım bardakları, kahve fincanlarını bu dolabın içine koymayı düşünüyorum. Ama tam olarak bir tane yemek takımıma sığdı yani. Hatta şu bardaklar çıktığı zaman buralara başka bir şeyler de gelir diye düşünüyorum. Gerçi bir 6 tane daha kasem var. Onları da yıkayıp koyacağım oraya.
Böyle işte üstüne de diğer yemek tabaklarımı koyarım. En üstüne de ne koyarım bilmiyorum. En üstüne çok fazla ulaşamıyorum. Böyle az kullandığım şeyleri koyarım oraya da büyük ihtimalle diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar oldu. Güzel oldu. Sonra tavamı da buraya koydum şimdilik. Zeki amca dedi ki bunun içini doldurma dedi. O öyle boş kalsın şimdilik dedi. Sonra buraya da borcamlarımı koydum. Bir de bu kek kalıbımı koydum. Dün annem yıkarken bunu diyor ki kızım diyor çeyiz sermeye geldiğimizde diyor bununla kek yapacaksın diyor. Bunun kalıbını çok merak ediyorum diyor. Ben de tamam anne söz dedim. Anneme şimdi kek sözüm var. Çeyiz gelsin hemen bir çırpıda kek çırparız. Fırına atarız. Hem fırında denemiş oluruz bu sayede. Böyle borcamlarım da buraya güzel oldu. Diğer kek kalıplarım da buraya sığar büyük ihtimalle. Kek kalıplarımı ve borcamlarımı burada muhafaza ederim diye düşünüyorum. Tam fırının altında güzel olur. Sonra bir de şöyle benim üçlü cam kavanozum vardı hatırlarsınız. Onları da bu şekilde koydum. Onları zaten doldurup içerisine bir şeyler koyup burada masamın üzerinde muhafaza etmeyi düşünüyorum. Şimdilik burada tablolar var. Biliyorsunuz şu duvar hallolsun. Ondan sonra bu tabloları asacaktım. Hala burada bekliyor. Kavanozlarımı da şimdilik böyle buraya koydum. Böyle şimdi babamın gelmesini bekliyorum. Bu arada bu patateslik soğanlığımı da buraya koydum. Annem dedi ki buraya koy güzel olur dedi. Bence de güzel oldu. Yalnız çöpün yerini annem pek beğenmedi. Kızım dedi o çöp orada olmamış. Onu değiştir dedi. Şimdi ona bir yer ayarlamaya çalışacağım. Bilmiyorum nereye koysam. Şu dolabın içine mi koysam? Yani şuraya mı koysam sizce direkt lavabonun altında olur. Ona karar vereceğiz. Bakalım. Ha bu arada bunun içerisinde de raf attı demiştiniz ya. Gelen Zeki amca dedi ki marangoz Zeki amca. Onun içine raf atamıyoruz. Atılmıyor dedi. O da aklımdaki soru işareti de gitmiş oldu. Şimdi şunlar da kurumuş. Şunları da yerleştireyim böyle. Tezgahımın üzerinde hiçbir şey olmasın. Annem bizi öyle alıştırdı. Tezgahınızın üzerinde hiçbir şey olmasın. Hiç sevmem o görüntüyü dedi. Biz de öyle alıştık. O yüzden tezgahın üzerinde çok fazla bir şey biriktirmek istemiyorum. Bu arada şunları göstereyim. Yine evden bir sürü ıvır zıvır getirdim. Olmazsa şimdi bunları da makineye yerleştireyim. Ondan sonra bunlar da hazır olsun, yıkansın. Geldiğimizde bunları da yerleştiririz. Arkadaşlar biz şimdi Piazza'ya geldik. Tabii ki de beni unuttular. İkisi birbirini bulunca beni unutuyorlar, muhabbeti diyorlar. Damatlık bakacağız. Rıdvan bu tarz şeyleri pek sevmiyor. Çekemeyebilirim deneyince. Ama çekmeye çalışacağım <laughs> elimden geldiğince. Hiç bakmadık. İlk defa bakacağız ve bugün artık almamız lazım.
Damatlık bakmaya geldik. Babam kendine mont alıyor. Bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. <laughs>
Bir annene.
Ay, annem siz hiçbir şey yapamaz.
Annen okey derse.
Hiçbir şey. Bakayım. Aa, dön bakayım arkana.
Yapamayacak.
Çok yakıştı. Ertesi günden hepinize selam arkadaşlar. Dün sizi nerede bıraktım, nereye kadar çektim, en son nerede videoyu bitirdim inanın hiç hatırlamıyorum. O kadar çok yorulduk ki dün. Yani 7-8 saat boyunca dışarıdaydık. Yorulmamızın sebebi bence özellikle bu maskeler. Maskeler insanı mahvediyor yani. Şu klimayı birazcık düzenleyeyim. Şimdi Seda'yı bekliyorum. Seda gelsin, ona yine kargolarını vermesi için PTT'ye bırakacağım. Oradan eve gidiyorum. Bugün bizim mobilyalarımız geliyor. Çok şükür. İnşallah eksiksiz gelir. Size de dünle bugünkü videoyu birleştirmek istedim. Hadi o zaman evde görüşürüz. Ben gidiyorum şimdi. Mobilyalarımız geldi. Öncelikle burayı taşıyor abiler. Sonra içeriye taşıyacaklarmış. <sighs> Heyecanlıyım. Arkadaşlar ben yine getirdiğim eşyaları yıkadım. Bu arada hemen içeriye gidelim. Mobilyalarımızın yarısı geldi. Hatta bu şekilde koydular böyle. <laughs> Yalnız çok komik bir şey oldu. Şimdi hemen kamerayı çevireceğim. Evet. Sandalyelerim de geldi. Fakat biz bu sandalyelerin rengini koyu, koltukların rengini açık istemiştik. Şöyle olmuş. Sandalyelerin rengi açık, koltukların rengi koyu olmuş. Şaşırdık mı? Hayır, şaşırmadık. Hemen atladık, tekrar gittik mobilyacıya. Zaten hemen şurada 5 dakikalık mesafede bizim. Baktık koltuklarımızın rengi koyu mu olmuş diye. Koltukların rengi koyu gözüküyor. Ama bir yandan da böyle çok istediğim gibi koyu gözükmüyor yani. Kararsız kaldık. Seda'yla Rıdvan falan dedi ki hani gelsin bir hepsi, yerleşsin, ondan sonra bakarız. Hoşumuza gitmezse, adamla da konuştuk zaten. Hoşumuza gitmezse bunların değişimini yapacağız arkadaşlar. Dedik ki abi yani dedik hani biz ne zamandır bekliyoruz, düğüne yetişmez dedik. O dedi ki biz sizi mağdur etmeyiz. En azından hani bunlar kalır, yenilerini yaparız, göndeririz. Sıkıntı yapma, hiç moralini bozma dediler. Peki tamam dedim. Belki de perdelerimde olduğu gibi <laughs> mobilyamda da böyle gelmesinin bir sebebi vardır. Belki de daha çok uyacak salonuma. Hepsi bir yerleşsin, bakacağız. Burada bana hediye ettikleri zigon sehpalarım var. Yan sehpalarım. Onu da açınca hepsini size göstereceğim.
Burada masam var. Masamı şöyle konumlandırmayı düşünüyorum. Konsolumu da şöyle konumlandırmayı düşünüyorum. Zaten şöyle bakarsanız tam o girintiye kadarki kısma çok güzel olacaktır. Sonra şöyle gidelim, yatak odasına gidelim. Burada bu masamın aynası var. Onu da oraya koyduracağız. Sonra burası da yatak odam. Yatak odasını da bu şekilde böyle yerleştirmişler. Tam benim istediğim gibi yatağın kafasını buraya koymaya planlamışlar galiba. Böyle koymuşlar. Daha tabii onlar yapılınca tekrardan bakacağız. Böyle çok heyecanlıyım bu arada. <laughs> O yüzden böyle heyecanlı heyecanlı konuşuyor olabilirim. Sonra yatağı şimdilik buraya koymuşlar. Aynalığımı buraya konumlandırmak istiyorum. Orada çünkü yer olmadığı için böyle yapalım diye düşündük. Bu şekilde. Bu arada abiler şimdi yemek yemeye gittiler. Bir de koltukları da yükleyip gelecekler. Güzel olacak inşallah. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Sürekli bunu söylüyorum ama. Bir de bunun biz normalde rengini gold detaylıydı. Biz bunu gümüş detaylıya çevirdik. İnşallah açılınca içinden bir sıkıntı çıkmaz. Tekrar bir sürprizle karşılaşmak istemiyorum çünkü arkadaşlar. Böyle. Şimdi oturacağım, bekleyeceğim. Rıdvan da fırına geçmek zorunda kaldı. Bir saatlik bir iş var. O da fırında. Fırından gelsin. Abiler de gelmiş olur zaten. Hepsini yerleştirdikten sonra tekrar size gösteririm. Bakın evime kimler geldi. Özgü Duru hoş geldin halacığım.
Nerede mi?
Hoş geldin.
Bankaya gittiler ya.
Kadromuz tamam. <laughs> Eteğini indir.
Ay.
Arkadaşlar salonumuz bitti. Sadece şu ayna takılacak. Her şey komple bir bitsin. Size zaten göstereceğim. Yatak odasıyla bayağı uğraştılar yani. Onu daha henüz bitiremediler. Yatak odası da bitmek üzere. <laughs> Çok güzel oldu ama ya, hayalimdekinden bile daha güzel oldu. Çok beğendim. Size göstereceğim. Bitsin de mi? Ev turunda mı göstersem falan diye düşündüm. Sonra dedim ki ev turunu ben çekene kadar daha çok olur dedim. O yüzden de göstereceğim yani.
Ben dışarıda oturuyorum.
Şimdi yemek molası.
Gülşah'a da kendi beğendi.
Evet arkadaşlar, salonumuz hazır. Şimdi size de göstereceğim. Şöyle ışıkları da yakayım. Biraz hava kararmak üzere. Ama şunu belirtmek istiyorum. Tabii ki birkaç eksiğimiz var. Onu zaten gösterirken size söyleyeceğim. Bakalım beğenecek misiniz? O zaman kamerayı hemen çeviriyorum.
Salonun girişine direkt karşıya masayı koyduk. Sol tarafa da bu şekilde konsolumu koydum. Üzerine de şöyle bir arkadaşım bana makrome yapmıştı. Onu koydum. Şimdilik koydum. Bu burada olmayacak. Buraya televizyon gelecek. Bilerek masayı buraya aldık. Normalde ev sahibimiz masayı şuraya konumlandırmıştı. Ama direkt girer girmez alanımız ferah olsun diye. O yüzden de annem dedi ki masa burada olsa daha iyi olur dedi. Şöyle salona giriyoruz. Masamız bu şekilde. Üzerine de konsolumuzun aynısını koyduk. Konsolun üzerine televizyon ünitesi koyacağımız için aynayı buraya konumlandırmak istedim. Bu arada mobilyalarımın renginin farklı ve yanlış geldiğini söylemiştim. Ama şöyle bir karar aldık. Dedik ki bir yerleştirelim. Eğer çok kötü gözükmezse gözümüze bu şekilde kullanırız dedik. Çok da kötü gözükmedi. Hatta daha da iyi oldu diyebilirim. Çünkü mobilyam siyah olduğu için kumaşlarım da koyu renk olsaydı biraz boğabilirdi diye konuştuk hatta. Şöyle perdelerimle mobilyalarım ve koltuklarımın renginin ne kadar uyduğunu söylememe gerek yok herhalde. Yani göz kararı aldım ama tam rengini tutturmuşum. Koltuklarımın da iki üçlü bir tekli olmak üzere şu şekilde aldık. Koltuklarımın bir tanesi bu model, bir tanesi şu model. Tekli de bunun aynı modelinden. Bu bu şekildeydi arkadaşlar. Normalde farklı renkti. Benim orada gördüğüm işte koyu griydi. Koltuğun bir tanesi de yeşildi. Ama ben çok fazla renk karıştırmayı sevmediğim için ve uzun yıllar sıkılmadan kullanmayı istediğim için bu şekilde gri renkler tercih ettim. Şöyle düşündüm. İleride kırlentlerimi mor yaparım. Salonun havası mora döner. Pembe yaparım, pembeye döner. Kırmızı yaparım, kırmızıya döner. O yüzden böyle bir seçim yaptım. Bence daha şık duruyor. Bilmiyorum. Tabii herkesin kendi zevki, öyle söyleyebilirim. Orta sehpamız da bu şekilde arkadaşlar. Zaten konsolumuzun takımı. Konsolumuz da böyle görünüyor. Konsolumuz oraya tam uydu. Çok güzel oldu. Tam hayallerimdeki gibi oldu. Konsolumuzun içi bayağı büyük. TV ünitesi yerine konsol almamın sebebi de içerisine misafir yemek tabaklarımı koyacak olmam. Çünkü diğer türlü zaten hani mutfağa sığmazdı. Bir de mutfağa sığsa bile misafir yemek tabaklarını mutfakta tutmayı sevmiyorum. Hala daha boya kokuyor bu arada. Sonra bir de sağ olsun mobilyacı abimiz bize bu şekilde zigon sehpa hediye etti. Aynalı zigon sehpalardan. Bunlar da klasik aynalı zigon sehpalarımız.
Bu almış olduğum, Trendyol'dan almış olduğum abajuru da bu şekilde koydum. Henüz televizyonumuzu almadık. Televizyonumuzu buraya koyacağız arkadaşlar. Ve tabii ki aksesuarlarım eksik. <laughs> Aksesuarlarımı da koyacağım. Salonumuzun genel görüntüsü bu şekilde oldu. Ben gerçekten beğendim. Yani içime sindi. İlk başta tabii ki renkler farklı geldiği için birazcık moralim bozulmuştu. Normal şartlarda sadece sandalyemizin rengi koyu gri olacaktı. Tam olarak perdemin renginden olacaktı ama olsun, problem değil. Masamızın desenini de yine bu şekilde mermer görünümlü yaptık. Bu mermer değil arkadaşlar. Mermerler hem aşırı pahalı hem aşırı ağır oluyor. Bu böyle bu şekilde açılıyor ve büyük bir masa oluyor. Sonra isterseniz diğer odalara da gidelim. Bu arada yerleri süpürmedik. O yüzden birazcık yerlerde şu köpüklerden var. Küçük odaya bu aynalığımızı bu şekilde koyduk. Şimdilik bunun yeri değişecek. Bunu karşı duvara alacağız. Yatak odamızın aynalığı burada. Komodinin bir tanesi de yine burada oldu. İkisi odaya sığmadı ne yazık ki. Sonra odaya geçiyoruz. Tam olarak karşıda ama şunları kapatayım ki daha net anlayın. Çünkü açmıştım kokuları gitsin diye. Malum hem benim alerjim olduğu için hem de yeni mobilya çok pis koktuğu için bunları açık bırakacağım gidişte. Tam karşıya dolabımın sürgülü olan kısmını koydum arkadaşlar. Şöyle bir sürgülü dolabım var. Sonra normalde dolabımın bu parçası da dolaba ekli. Tabi yerim olsaydı böyle yapacaktım. Ama benim burada böyle bir çıkıntım olduğu için, bu dolap da buraya tam olduğu için şöyle kapıyı kapatayım da göstereyim, daha net anlayacaksınız. Bu dolap da buraya tam olduğu için bu dolabı buraya konumlandırdık. Çok da güzel oldu. Bunların içlerini vesaire hepsini daha sonra detaylı ev turu çektiğimde göstereceğim. Sonra yatağımızı da bu şekilde koyduk arkadaşlar. Normal şartlarda şuraya koysaydık daha güzel olacaktı. Evet, denedik ama bu sefer bu komodini buraya koyamıyorduk. Komodinin ikisini de diğer odaya koymak istemedim. Çünkü illaki yatağımızın başlığında bir tane komodine ihtiyaç duyacağız. Çünkü işte üzerine suyumuzu koyarız, telefonlarımızı şarja takarız, koyarız diye. O yüzden ben mutlaka bir tane, en azından bir tane komodin olsun diye bunu da bu şekilde konumlandırdık. Bu arada yatağım bazalı ve altı çok, şöyle göstereyim, süpürge rahatlıkla girip süpürecek. O yüzden de buna çok seviniyorum. Bu benim için önemli bir özellikti. Bu şekilde arkadaşlar oldu. Gerçekten içime sindi. Çok da beğendim. Salonum da şuradan gözüküyor. Burada ebeveyn banyoma da Buraya da getirmiş olduğum kremlerimi koydum şimdilik. İşte parfümlerim, yüz bakım ürünlerim falan var. Onları da bu şekilde buraya koydum. Sonra Antalya'dan <laughs> şöyle bir şey almıştım. Bal kabağı. Süs kabağı daha doğrusu, bal kabağı değil. Onu da şimdilik buraya koydum. Burası da bu şekilde oldu arkadaşlar. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim ama dediğim gibi buraları böyle açık bırakacağım. İnşallah benim alerjimi zorlamaz. Çünkü Murat mesela, Murat'ta da alerji var. O yeni eşyaları geldiğinde bayağı zorlanmıştı. Salon şöyle göstereyim. Bayağı geniş duruyor. Bayağı ferah duruyor buradan. Buraya galiba 4 metrekare halı alacağım. 5 metrekare halı çok büyük gelebilir. Çok kapatabilir. O yüzden de onu istemiyorum. 4 metrekare bizim için idealdir. Çok sevdim. Evde görüşürüz. Şimdilik kapatayım, birazcık dinlenmek istiyorum. Evet arkadaşlar, yine bugün iki günü birleştirdiğim, uzun olduğunu tahmin ettiğim bir vlog günüydü. Dün damatlık aldık. Bugün mobilyalarım geldi, düzdük. Yorucu ama gerçekten güzel günler yaşıyorum. Herkes yazıyor özellikle özelden. Pınar evet çok yorucu ama ileride bu günleri hatırlayıp mutlu olacaksın diyorlar. Evet ve ben bunu kanıtlıyorum. Videolar çekiyorum. İleride açıp açıp izleyeceğim güzel günlerim olmuş diyeceğim zamanlar geçiriyorum çok şükür. Nişan videomu da ara ara açıp izlerim mesela. O telaşlarımı, nişanlığımı aldığım günü. Dün gibi aklımda mesela. O zaman da böyle geliyordu. O zaman da kendimi çok yorgun hissediyordum. Tabii düğün süreci ekstra ekstra yorucu oluyormuş. Ama çoğu bitti, azı kaldı. En büyük problemim benim için mobilyaların gelmesiydi. Hep böyle ya gelecek mi? Gelince nasıl olacak? Yerleştireceğim yerlerine olacak mı? Hep bunun sıkıntısını yaşıyordum. Çok şükür korktuğum gibi olmadı. Hatta içime çok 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 sindi diyebilirim. Yarın artık çeyizleri ayarlayacağız arkadaşlar. Bütün çeyizlikleri içeriye getireceğiz. Onları güzelce ayarlayacağız. Bir şeyler yapacağız işte. Yani izleyeceksiniz zaten. Perşembe günü de çeyiz almam olacak. Hepsini zaten göreceksiniz. Yine bir videoda birleştiririm galiba onları. Çeyiz düzmesini de ayrı bir videoda birleştiririm diye düşünüyorum. Sürekli böyle şey olmasın yani. Bugün çeyizleri hazırlıyorum. Ertesi gün çeyiz alında videosu olmasın. Çeyiz hazırlamayla çeyiz alma bir video olsun istiyorum. Öyle kafamda planladım yani. Umarım siz de beğenmişsinizdir. <laughs> Umarım sıkılmıyorsunuzdur bu sürecimden. Çünkü sürekli ev, çeyiz, düğün, gelinlik, damatlık böyle gidiyor yani. Ama şu anda hayatım bu olduğu için mecburum yani bunları çekip koymaya. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.